Arkadaşlar merhaba. Ben Aydınlık Sürücü Kursu Motosiklet Usta Öğreticisi Abdullah Erol. A iki grubu sıfır altı yüz bir C C motosikletimizin teknik anlatımı. iki yüz C C beş ileri vites, akümüz selenin altında. Vitesimiz burada. Debriyaj, selektör düğmesi, uzun kısa far düğmesi, sağ sol sinyalimiz, korna. Gösterge panelimizden devam ediyoruz. Devir saati, hız göstergesi, yakıt göstergesi, sol sinyal, arıza lambası, A B S lambası, far açık kapalı göstergesi, vites boş göstergesi, yakıt göstergesi, immobilizer, sağ sinyal, ön fren hidroliğimiz, ön fren, gaz kolu, elektrik kapatma açma düğmesi, far kapatma açma düğmesi, marş düğmesi, arka frenimiz, yağ koyduğumuz hazne. Buradan da yağın seviyesini kontrol edebiliriz.